Bir dakika başkan. Tamam.
Şimdi Sayın Başkan, öncelikle sorum şu size. Dünkü yapılan toplantıda arkadaşların söylediği şu. Bu ayın otuzuna kadar bize üye olurlarsa arkadaşlar bu parayı alır.
Evet.
Üye olmayan bu parayı alamaz. Bu para konusunu bir netlik getirin.
Şimdi arkadaşlar, dünkü videoyu ben de izledim. Öz İş Sendikası'nın Genel Başkanı Sayın Sedat Bey bir takım açıklamalarda bulundu. Öncelikle diyor ki arkadaşlar, bunun aksini iddia eden diyor yalan konuşuyor, yalan dolan söylüyor diyor. Biz bu cümlelerin aksini iddia etmiyoruz. Bizler aynı şeyleri savunuyoruz sendik olarak. Diyoruz ki arkadaşlar, sen diğer sendika üyesin. Dün arkadaşlar videolarda bunu paylaşmışlar. Sen diğer sendika üyesin. Bizim sendikamıza istifa edip diğer sendikadan bizim sendikamıza geçeceksin. Ne yapıyor? Sistem seni bir ay sonra benim sendikamda gösteriyor. Buraya kadar doğru muyuz? Hem fikir miyiz, hem fikiriz.
Evet.
Bunu zaten sahada anlatıyoruz. Onlar biz bunun aksini iddia ediyormuşuz gibi bir izlenim yaratmışlar arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Oraya kadar doğruyuz. Sıfır üye. Hiçbir yere üye değil. Arkadaş, isim ne kardeşim?
Suat.
Suat bana üye oldu. Hiçbir yere üye değil. Bana üye olduğu an benim sistemde gözükür. Bunda da hemfikiriz. Sıkıntı yok. Yalnız bir yerde ayrılıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu arkadaşların toplu iş sözleşmeleri Ocak ayından Ocak ortaları gibi çıkacak. Nasıl ben böyle bir şey söyleyebiliyorum? En erken toplu sözleşme arabulucuda altmış gün içerisinde gelir. on birinci ayın on üçünde on birinci ayın on üçünde arkadaşlar arabulucuya gönderdiler. altmış gün hesapladığımız zaman ne yapar? on ikinci ayın on üçü, birinci ayın on üçü. Doğru mu arkadaşlar?
Doğru.
Hesap bu.
Yani.
Bunun öncesinde yıllardır sendikacıyız biz. Profesyonel sendikacıyız arkadaşlar. Bunun öncesinde toplu iş sözleşmesi çıkmadı. Bundan sonra da çıkmayacak. İşte yok yoğunluk yokmuş da erken çıkacakmış da. Ya ben daha e, sizin Y T'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Y T hızlı tren. Oranın yetkisi bizde. Oranın toplu sözleşmesi için arabulucuyu gönderdik. dört ay oldu. dört ay oldu arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız diyor ki on ikinci ayın on yedisinde toplu iş sözleşmemiz çıkacak diyor. Veya on ikinci ayın yirmi yedisinde. Bir kere gün veremezsin. Gün veremezsin bu yoğunlukta. Gün verme şansın yok. Öyle bir ayarlanmış ki. Çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın şu ayrıntıya dikkat edin. Burası çok ağır bir veba. Öncelikle şunu söylüyorum. Herkes parasını alacak. Bunu bir kere herkes kabullensin.
Hızlı trende, Marmaray'da toplam kaç kişi var? dokuz yüz seksen. Bin diyelim. Bin kişi hangi sendikaya üye olursa olsun. Bakın ben demiyorum Öziş'e üye olanlar bu parayı alamazlar. Onlar diyor ki Güvenlik İş Sendikası'na üye olanlar bu parayı alamaz diyor. Ben de diyorum ki arkadaşlar bu çok ağır bir vebaldir öncelikle. Öz-İş Sendikası'na üye olan da Güvenlik İş Sendikası'na üye olan da bu parayı alacak. Bunda hemfikiriz. Para kısmını bir kenara koyalım. Bunun teminatını benim genel başkanım da verdi. Bizler de sendik olarak veriyoruz. Velev ki aksi oldu. Velev ki Güvenlik İş Sendikası'na üye olan bu parayı alamadı. Biz sendikacılık yapabilir miyiz arkadaşlar? Ben İstanbul'da oturuyorum. Bizler hepimiz İstanbul'da oturuyoruz. Biz Marmaray'ı kullanıyoruz. Hızlı treni kullanıyoruz. Bizler sizlerin yüzüne bakma şansımız var mı? Yok. Bu konuda kimse kimse yalan konuşamaz arkadaşlar. Burada netiz. Biz Güvenlik İş Sendikasıyız. Türk İş Konfederasyonu'na bağlıyız. Bizim bağlı olduğumuz konfederasyon da belli. Bizim sendikamıza kayyum atanmadı. Bizim sendikamıza haciz gelmedi. Bizi konfederasyon kapı dışarı koymadı. Biz iki bin on bir yılında çıkmış olduğumuz bu yolda emin adımlarla yürüyoruz. Güvenliklere toplu iş sözleşmesi yaparak. Sizlere bu zamana kadar arkadaşlar toplu iş sözleşmesi imzaladık. Paraları dağıtmadık mı? Herkes aldı mı? Aldınız değil mi paranızı? Aldınız. Diğer sendika size ne söyledi? Bize üye olun dediler. Geçtiğimiz dönemde onlara üye olduğu için Marmaray'da arkadaşlar para alamadı. Bundan fikir miyiz? Biliyorsunuz değil mi bunu? Güvenlik işi olanlar aldı. Bizler sizleri hiçbir zaman yanıltmadık. Bu sefer de yanıltmıyoruz. Bize üye olan herkes bu parayı alacak. O sendikaya üye olan herkes parayı alacak arkadaşlar. Şimdi süreci söylüyorum. Onlar diyorlar ki onuncu on ikinci ayın yirmi yedisi toplu sözleşme çıkacak diyorlar. Arkadaşlar bugün ayın yirmi sekizi. Ayın on birinci ayın otuzunda, on ikinci ayın biri diyelim. on ikinci ayın birinde bu savaş, bu mücadele biter. Niçin biter? Çünkü az önce bahsettik ya, on ikinci ayın birinden sonra yetki, yetki alıyorum, yetki yazımı yazıyorum. O tarihte tamamınız da Öziş'e geçseniz bir ay sonra düşeceğiniz için yetki almış oluyorum. Onun için arkadaşlar yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, on ikinci ayın biri dört gün. dört gün sonra bu savaş, bu mücadele biter.
Başkan bizim sıkıntımız, bakın o sendika bu sendika, şahsi fikrimi söylüyorum, benim için çok önemli değil.
Buyurun.
Benim için mühim olan buradaki arkadaşlarımın hepsinin hiçbir hak kaybına uğramadan hakkını alabilmesi.
Evet.
Şimdi buradaki arkadaşım hak kaybına uğrayacaksa benim şahsım önemli değil. Ben şahsım bu parayı almasam da çok önemli değil.
Kesinlikle öyle.
Ben kendimi düşünmüyorum ama buradaki arkadaşların hiçbirinin hak kaybına uğramaması. Ben sizi çağırdım. Buraya kadar geldiniz. Teşekkür ediyorum. Hani beni kırmadığınız için. Özellikle bu konuyu telefonda değil de hani yüz yüze görüşelim. Çünkü yarın bir gün bir aksaklık olduğunda aynı şeyleri yüz yüze nasıl görüştüysek aynı şeyi ben sizin yüzüne söylemek için buraya çağırdım.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Bizi kırmayıp geldiğiniz için de teşekkür ederim başkanım.
Şimdi Allah razı olsun. Şimdi para kısmı bu. İşin bu para kısmı. Parayı aldık. Bunu, buna bir kere hemfikir olun. Herkes parayı alacak. Bunun yalan olmaz arkadaşlar. Ben sendikacıyım. Ben, ben bu mesleği yapıyorum.
O konu öyleyse sıkıntı yok başkanım.
He. Bu, bu, bunu kenara koy. Parayı aldık. Asıl parayı aldıktan sonra, yetkiyi aldıktan sonra bize sendika lazım arkadaşlar. Yetki alındıktan sonra sendika lazım. Ben bu mücadelede bütün istasyonları geziyorum. Halkalı'dan Gebze'ye kadar geziyorum. Akşam soğukta da geziyoruz arkadaşlar. Gişe kabinleri var biliyorsunuz değil mi? Arkadaşımız, güvenlik arkadaş, burayı çok iyi dinleyin. Güvenlik arkadaşlar o gişe kabinlerinin önünde soğuktan titriyorlar. Ceyran var, rüzgar yapıyor. Onu, o ceyran hiçbir şey kesmiyor orada. Geçen bir kız kardeşimizi gördüm böyle büzüşmüş soğuktan. Oradaki kabin kilitli. Oradaki kabin niye kilitli? Arkadaşlar oradaki kabin niye kilitli? Bir insan dışarıda titriyor ama orada duran kabin kilitlenmiş. Bunu kim açtıracak? Hep beraber biz açtıracağız. İşte o zaman sendika lazım. O zaman bize konfederasyon lazım. O zaman bize güç lazım. O zaman bize para lazım. Oturacağız masaya. P T T Pal'la nasıl pazarlık yaptık? P T T Pal şirketin Türkiye geneli P T T'ler bizde arkadaşlar. Türkiye geneli havaalanları bizde. Hastaneler bizde. Kredi yurtlar kurumları bizde. Arkadaşlar bunların tamamı kurum. Sözleşme imzaladık, iş bitmiyor. Biz sadece para sendikacılığı yapmıyoruz. Birileri gibi para sendikacılığı yapmıyoruz biz. Paranın yanı sıra değerlerimiz var bizlerin. Sözleşme imzalanırken Ankara'ya gidilip on iki otuz altı sistemine geçmek lazım. Niye haftanın altı günü nöbete geliyorsunuz? sekiz saat çalışıyorsunuz. on iki otuz altı sistemi var. Bize üye olan kurumların yüzde sekseni on iki otuz altı sisteminde çalıştırıyor. Gittik, görüştük. Hepsini on iki otuz altıya geçirdik. İSKİ bunun en büyük örneği. Diğer e, Özüş Sendikası'nın Avrupa Yakası Şube Başkanı diye geçen bir arkadaşımız var. Erhan Akaslan. İSKİ'de çalışıyor. O arkadaşımızı biz on iki otuz altıya geçirdik. Çünkü İSKİ bizde. Arkadaşlar siz niye geçmiyorsunuz? Bir gündüz, bir gece, iki izin sistemi. Bu neyle olur? Güçlü olur. Bize bu anlamda sendika lazım. Ama sizlere şunu tavsiye ediyorum. Devlet Demiryolları'nda, T C D D'de Türk İş var. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Türk İş var.
Makinisti Türk İş, temizlikçisi Türk İş. Arkadaşlar burada çalışan bütün personellerin tamamı Türk İş. Bu sizlerin çok büyük güce sahip olduğunuz anlamına geliyor. Ama sen tutar da güvenlik olarak Türk İş'i bırakır da başka bir sendikanın, yani konfederasyon değil mi? Konfederasyon yok ortada. Başka bir sendikaya geçip gücünü azaltmak istiyorsan, gücünü bitirmek istiyorsan ne diyeyim, diyecek bir şey yok. Arkadaşlar siz Türk İş'in çatısı altındasınız burada. Bu çok önemli bir şey.